Yine anormal biri kesin geldi bak şimdi. Abi beni dövecek mi, ne yapacak? Arabaya bak lan. Selam baba, ne yap?
İyi. Sen nasılsın abi?
Araba yanıyor la. dört gigabayt RAM'liğini mi alayım? dört gigabayt RAM'lik ne la? Ana arabayı fareler yemiş ya la B M W'yi. Tüh. Ne oldu lan oraya? Şundan sonradan koyuyorlarmış arkadaş. Ben de bundan yaptıracağım. Niye önü siyah peki?
Abi ön karbon siyah, arka bagaj da karbon siyah.
Arabada Harman Kardon var mı? Benim Harman Kardon'um oldu. Recaro koltuğum oldu. Ben tam bir B M W'ciyim ama hiçbiri bir arabada olmadı kardeş.
Evet, senin araba da maşallah. Gelmiş de.
Seninki şey olmuş biraz düşmüş geri, tövbe etmiş, sonra yeniden çamı görmüş, tövbeyi bozmuş.
O bir... Aynen. Nedir? O bize de...
Ya B M W'de abi Recaro olacak. Şurayı mı adam yenisini koyuyor buna?
Evet, iDrive ekliyor oraya.
iDrive mi?
Evet.
Lan ne biçim isimler var arkadaş ya. Düğme işte lan onlar. Bu rengin adı ne?
Bu Tiffany diye geçiyor abi.
Tiffany yeşili mi?
Evet, turkuazla yeşil karışımı. Krom.
Sanayide işim bitmiyor diyor. Şu arabaya bağlı neredeyse yere değecek. Çukura nasıl giriyor bunlar? Abi ben arabayı kaldırttırdım ya ha.
Abi.
Ben kaldırttırıyorum, bunlar indirttiriyor ya. What?